Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Evet gençler, sıradaki sorumuz bir sıcak sorusu. Hemen kalemimizi alıyoruz. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk?
Molekülleri verilen taneciklerden hangileri birbiri içinde çözünmesi beklenir diyor.
Ama burada demiş ki A açısı 90 dereceden büyük ise. O zaman A açısı 90 dereceden büyük ise ne diyoruz arkadaşlar?
Türkçenin nokta noktasıdır. Bakıyorum cevaplarınıza. Azerice, Kazakça, Özbekçe Türkçenin nesidir arkadaşlar?
Sular arasında gerçekleşiyor. Çünkü fosfor kayaçlarda bulunuyor. Kayaçların özellikle suda çözülmesiyle fosfor döngüsü gerçekleşiyor. Diğer bir madde döngümüz arkadaşlar oksijen döngüsü.
Yazının bulunması, ilk çağı bitiren olay ise kavimler göçüydü.
İnanarak diplomasının düzenlenmesi için bir dilekçe yazmıştır.